4 tane irice kuru soğanı zar şeklinde mümkün mertebe küçük küçük doğruyoruz ve zeytinyağında bir miktar kavuruyoruz. Dolmalık fıstığımızı ve kuş üzümümüzü ekleyip bir miktar daha kavuruyoruz. Pirincimizi ekledik. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Yenibahar, karabiber, nane, dereotu, maydanoz, tuz, tarçın ve bir miktar damak tadınıza bağlı. Ben çok az kullanıyorum çünkü bol kuş üzümü koyduğum için meyve kendi tadını verecektir. Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ilave edip bir güzel karıştırıp dinlendirmeye bırakıyoruz. Su koymadan, pişirmeden yapıyoruz. Kavurma sistemiyle. Bir miktar evet ılıdı. İlk yoğun sıcaklığı geçti. Sonrasında dolmalık biberlerimize çok fazla bastırmadan doldurup üzerine domates dilimi koyup yarısına kadar gelecek şekilde su ve üzerine de zeytinyağı gezdirip pişmeye bırakıyoruz. Evet, dolmamız pişti. Dumanı üstünde derler ya, o şekilde. Işığı açayım. Şimdi tencerede bir miktar soğutacağız. Sonrasında borcama dizeceğiz. Tencere dibinde kalan suyunu üzerlerine bir miktar gezdireceğiz. Fırının ızgara bölümünü ısıtıp ızgarasında dolmalarımızın kızarmasını bekleyeceğiz. Evet, ılıdılar. Borcama yerleştirdim. Tencerenin dibinde kalan sosunu da üzerlerine gezdirdim. Fırınımın ızgarasını açtım. Şimdi ızgara bölümü çalışır halde fırına süreceğiz. Kızardıktan sonra soğumaya bırakacağız.